Fethiye'de il olma konusu gündemde tartışılmaya devam ediyor. Fethiye sakinleri konuya ilişkin farklı görüşlerini paylaştı.
Bence olmamalı. Fethiye'nin bu güzelliğinin bozulması açısından bence il olması onun daha bu dokunulmazlığını, kendine has özelliği kaybolacakmış gibi geliyor. Bence il olmamalı. Artılardan çok eksileri olacaktır. Bir kere çok kalabalıklaşacak. Bu yeşil alan, doğal güzellikleri şu an bile aldığı göçlerle yeterince bozulmuş durumda. Bunların hepsi elden gidecek. Evet, getireceği bazı artılar var ancak doğal güzelliğini bozacak, doğal yaşamı bozacak, buradaki o canlılığı götürecek.
Vallahi bence Fethiye il olsa çok güzel olur ama fakat ile hazırlıklı değiliz daha diye düşünüyorum. Bir valilik binamız yok. Bir askeri binamız yok. Ondan sonra mesela örnek olarak konuşuyorum. Şu anda daha ile hazırlıklı olmamız için şehrin yollarının daha geniş veyahut da Fethiye'nin başka bir yerden bir giriş çıkış daha açılması gerekir diye düşünüyorum. Mesela örnek olarak konuşuyorum. Çok büyük bir kapalı otoparka ihtiyacı var diye düşünüyorum. Ben kendim şahsen yani. İl olması üzerinde artı özellikleri şu olur. Mesela insanların ildeki yapacak oldukları işleri, hizmetleri Fethiye'de bitirebilirler. Mesela örneğin Fethiye'de ne iş biter, ilde ne iş oluyor? E, efendim ondan sonra e, diyelim ki plaka hususunda, alım satım hususunda, devir konularında. E ondan sonra mesela şimdi Fethiye il olursa Fethiye'nin mesela bütün hazine arazileri, şunları bunları milli emlak konuları da Fethiye'ye bağlanmış olur. Fethiye'nin gelir düzeyi mesela daha yüksek olur diye düşünüyorum.